Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Şöyle dondurucudan etlerimi çıkardım. Ben doğramadan koymuştum dondurucuya. Onları böyle ince ince kıydım. Kıyarken de kolum mahvoldu bu arada. Dedim Allah'ım dedim ya, insanın ailesinin etrafında olmaması ne kötü. Kolum çok acıdı yaparken. Şöyle arkadaşlar. Yanına da pilav yapacağım. Ben kavurma yapıyorum arkadaşlar. Biz kavurmanın içine soğan da koyuyoruz. Bazı koyanlar var, koymayanlar var. Biz koyuyoruz arkadaşlar. Soğan koyarız. Öyle yapacağım. Şimdi kavrulsun böyle. Pilava başlayacağım. Her yer nasıl güllük güneşlik arkadaşlar. Saat 3.30. Bugün güneş hiç gitmedi. Sabah da paylaşmıştım sizinle havanın güneşli olduğunu. Şöyle arkadaşlar mutfağı toparlayacağım. Yıkanmış var. Yıkanacak var. Pilav yapacağım. Etim zaten çabuk pişer. Çok ince ince doğradığım için böyle kapağını da kapatayım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok. Benim yine hiç halim gücüm yok. Bir de o eti doğradım. Kolum hepten mahvoldu. Kolum ağrıyor. Pilav yapacağım. Kavurma pilav. Yanına da ayran yapacağım arkadaşlar.
Bu tereyağdan da kullanıyorum. Şu içimin tereyağısını arkadaşlar. Hiç kokusu yok. Hiç güzel bir lezzeti yok. Babaannemin ineği doğurdu ama cinsiyetini bilmiyorum. Daha öğrenemedim, aramadım. WhatsApp'tan resim attırmış bana buzağının resmini. Arayacağım, soracağım bakalım cinsiyeti neymiş. Dün konuştuk, dün müydü? Yok, evvelsi gün konuştuk babaannemle. Dedi ki günü geçiyor dedi, doğumunu bekliyorum dedi. Bu sabah değil de böyle öğlen gibi baktım WhatsApp'a resim geldi iki tane. Bir tane video atmış, bir tane de resim. Buzağısı da çok güzel. Ama şeyini bilmiyorum. Babaannemin kızı mı oldu, oğlu mu oldu? Onu bilmiyorum. Bakalım nesi oldu. Şunu da şöyle koyayım arkadaşlar. Sade yapacağım. Şehriyeli yapmayacağım arkadaşlar. Buraya ıslatmıştım ben pirincimi. Sade yapacağım. Geçen sefer şehriyeli yapmıştım. Önce sıcak suda biraz beklettim pirinçlerimi. Şimdi de iyice yıkıyorum. Pirinç yıkamak için tel süzgecim var. Öbür evden arkadaşlar inanın buraya taşınalı kaç ay oldu. Öbür evden getirmeyi unutuyorum hep. Diyorum ki bir dahaki pilav yapmada getireceğim. Tam Oraya gidiyorum, aklımda oluyor. Çıkışta unutuyorum. Sonra yine diyorum bir dahaki pilav yapmada getireceğim. Hep unutuyorum. Onunla rahat oluyor. Suyu tam süzülüyor. Güzel oluyor. Gerçi pirinç yıkama şeyim var, kabım var ama delikli. Süzgeçle daha güzel oluyor. Şimdi eşim işe gidecek. Saat 4.30'da kalkacak gececi. O yüzden pişer o gidene kadar zaten. O kalkana kadar pişer de. O kavurmalarda kişniş çok seviyor ama kişniş de yok. Aktara gidip almak lazım kişniş. Biraz ses yaptım ama kusura bakmayın.
Makineyi yaptırdık arkadaşlar. Çamaşır makinesini buradan çıkardık. Daha hala çamaşır makinesine bir yer bulamadık. Ayarlayamadık. Öbür eve de götür getir zor oluyor. Ben her türlü gene de zorlanıyorum yani. Bir türlü ayarlayamadık. Konserve şişelerim odunlukta olduğu için dışları çok pisleniyor. Sabah bir aceleyle sudan geçirdim ama pilavım iyice kavruldu. Şimdi sobanın üstünde su var arkadaşlar. Getireyim onu da pilavıma katayım. Şöyle bir toparladım arkadaşlar. Etime su ilave ettim.
Pilavıma su ilave ettim. Onlar burada oluyor. Cumartesi günü Akyazı'ya gideceğim arkadaşlar. Perdeyi hala taktıramadık. Çünkü göstermiştim ben size. Perdenin iki tane aparatı var duvara monte edilen. Bir tanesinin sanki parçası eksik gibi. Eşim de dedi takmayalım dedi. Bir gidelim soralım bakalım bu böyle mi oluyor? Niye böyle diye. Onun için taktırmadık. Hem onu sormaya gideceğiz. Eksikse tamamlasın diye. O yüzden duvara monte etmedi eşim. Sonra Efe'ye ayakkabı alacağım. Belki Elif'e de alırım duruma göre. Çünkü çocuklara ayakkabıları vardı ama ayakkabıları eskiydi. Kış geliyor diye ayakkabı almadık. Eski ayakkabıların yerine bot aldık. Bu havalarda böyle gidiyor. Yazık günah çocuklara, okula gidiyorlar. Botlarla olmaz bu havalarda. O yüzden dedim ayakkabı alalım. Yağmur yağdığı zaman botlarıyla giderler. Normalde böyle güneşli havalarda ayakkabılarıyla giderler. O yüzden ayakkabı bakacağız. Elif'in hırkası yok. Hırka bakacağız. Efe'ye sivit alacağız. Elif günlük istiyor. Bir tane günlük alacağım ona. Öyle işte arkadaşlar. Bir de kendime fırın alacağım. Arçelik'ten bakmıştım. 2000, 2600-2700 filandı. Ben 2 ay önce bakmıştım. Bakalım 2 ay içinde zam geldi mi? Geldiyse ne kadar geldi bilmiyorum. Fırın alacağım. Çünkü davul fırınla olmuyor. Yani kek, aylardır kek yapmıyorum ben. Çünkü malzemeye yazık. Keki yapıyorum. Dedim bir ses geldi, ne oluyor? Keki yapıyorum arkadaşlar. Kek sönüyor. Gayet güzel kabarıyor, sönüyor. Bir de birden haşlıyor böyle keki. Bu davul fırının şeyi de yok, ayarı da yok ki ayarlayalım. Nasıl? Onun insafına kalıyor yani. Davul fırının insafına kalıyor. Takıyorsun fişi. İster çok hızlı pişiriyor, ister altını çiğ üstünü bilmem ne bırakıyor derken malzemeye yazık gerçekten. O yüzden çocuklar da Efe çok seviyor ıslak kek. Böyle brownie kekler falan çok seviyor Efe. O yüzden çocuklarım için gerçekten çocuklarımın istediğini yapmak, pişirmek için bir tane fırın alacağım. Cumartesi günü Allah izin verirse bakalım ne gelecek ne bitecek bilmiyoruz. Hem ona işte onları halledeceğiz. Hem çocuklara işte ayakkabı falan. Öyle bir perde işini halledelim. Camımız hala perdesiz. Çok kötü duruyor perdesiz de. Camlarım çok kirli. Bir ara cam silmem lazım. Yani berbat. Çok kötü yani. Niye böyle bilmiyorum. Çamur fırlamış gibi camlar. Öyle camları sileceğim işte.
Öyle bir taraftan yemek yapıyorum. Bir taraftan da dedim size anlatayım. Şimdi çocuk da gelir okuldan. Hemen bir pilav üstü yaparım yanına ayranla. Yarın da karne günü inşallah çocukların, yani bütün çocuklarımız inşallah emeklerinin karşılığını yarın alırlar arkadaşlar. İnşallah, bilmiyorum benimkiler nasıl olacak. Çabaladılar, uğraştılar ama bakalım karşılığı nasıl olacak. İnşallah çocukların yüzü güler. Kötü de gelse bile dünyanın sonu değil. Çocuklarımızın canı sağ olsun, ne yapalım. İyi, her zaman iyi gelmez. Efe hep 8 sene sürekli takdir getirdi. 8. sınıfa kadar. Sonra işte liseye geçti. Lisenin ilk senesi de takdir getirdi. Bakalım ikinci sene ne olacak? Lisenin ilk senesinin birinci döneminde takdir getirdi. İkinci döneminde getiremedi. Yapacak bir şey yok. Dersler zor. Ondan sonra çocuklar zorlanıyor. Hani çocuğum çaba gösteriyor. Çabasının karşılığı neyse o. Yapacak bir şey yok. En azından çaba gösteriyor. Benden çok o üzülüyor alamayınca. Şimdi bir de ben baskı yapamam. Bunca yıl hep takdir getirip de bir sene getiremedi diye bir şey diyemeyiz. Bakalım bu sefer ne olacak? Bilmiyorum. Elif de genelde teşekkür, takdir getiriyor. Bakalım bu sefer ne olacak? İnşallah güzel bir şeyler getirirler. Gönül tabii ki de istiyor. Takdir, teşekkür, onur belgesi istiyorum tabii ki de ama olmuyorsa da yapacak bir şey yok. Canları sağ olsun. Yani öyle. Benekli'ye bakıyorum camdan. Öyle dışarıdan beni izliyor. Görüyor beni. Perdeyi açtım ben. Görüyor beni, diyordur bu kadın kiminle konuşuyor acaba? <laughs> O kadar şaşkın bakıyor ki. Yattı şimdi. Rüzgardan kulakları böyle. Pilavım oluyor. Arkadaşlar bazı kanalıma yeni gelen arkadaşlar sormuşlar. O evde çok güzel, niye bu evdesin diye. O evde de niye oturmuyorsun diye sormuşlar. Onlar arkadaşlarım yeni geldikleri için bilmiyorlar. Eski videolarımı izleyin arkadaşlar. Eski videolarımda zaten neden olduğu, ne olduğu hep anlattım, çektim. Eski videolarımı izlerseniz anlarsınız neden buradayım, neden orada değilim, neler oldu, ne bitti. Mesela bir yıl, 2 yıl önceki videolarımda bahçe videolarım var, ahır videolarım var.
Çocuklarım küçük mesela, ben daha bir farklıyım, bahçem daha bir farklı. Oradan izleyebilirsiniz yani. Ama ben yine de söyleyeyim, ben hasta olduğum için o evi temizleyemedim, büyük ev. Büyük olduğu için gücüm yetmedi. Gücüm yetmeyince buraya, bu eve geldim. Kayınpederimin evine geldim. Buranın temizliği daha rahat oluyor arkadaşlar. Kolay oluyor yani. Küçük olduğu için çabuk oluyor. Bir de ısınması da çok kolay oluyor. Ortaya kurduk sobayı. Bütün ev ısınıyor. Bütün odalar ısınıyor. Hatta çocuklar banyo yapacakları zaman banyonun kapısını kapatıyorum. Pardon, camını kapatıyorum. Kapısını açıyorum. Hatta banyo bile ısınıyor. Banyo ısınıyor. Ondan sonra şey yapıyorum. Sobanın üstünde kova, güğümde su ısıtıyorum. O suyla da kovaya su yapıyorum onlara. Dökme suyla yıkanmak daha iyi oluyor. Hem çok su gitmiyor hem de nasıl anlatayım? Şofbendense kovadaki su daha sıcak oluyor. Şimdi şofbeni 3'e getiriyoruz. Şartel atıyor. Buranın şarteli 3'ü kaldırmıyor. 3'ü kaldırmıyor, şartel atıyor. 2'de de kış günü sular zaten demir gibi ısınmıyor. Isınmadığı için de güğüme su ısıtıyorum. Kim yıkanacaksa sobanın üstünde zaten sürekli su var. Bir tane kova ayarladım. Kovanın içine dolduruyorum suyu. Kapıyı da açıyorum. Isınıyor. Hamam gibi oluyor. Çocuklar yıkanıyor. Ondan sonra açıyorum camını. Çünkü buhar oluyor içerisi. Yani her halükarda rahat yani burası benim için. Hem odunluğu yakın, ısınma rahat, temizlik rahat. Kayınvalidem, kayınpederim nur içinde yatsınlar. Öyle yani, onların sayesinde bu sene rahat ettim. Allah razı olsun hepsinden. O yüzden buradayım arkadaşlar. O yüzden buradayım yani. Rahatsızlığımdan dolayı buradayım. Eşim de diyor hep burada kalalım diyor. Çünkü rahat ya, şeyi ısınması kolay. Senin için de hep rahat diyor. Bakacağız bakalım, nasip, bilmiyorum. Çocuklar ne isteyecek. Efe zaten yazın öbür evde duruyor. Efe kışın burada duruyor arkadaşlar, oğlum. Kışın burada duruyor. Yazın da büyük evde kalıyor, odasında. Kışın çünkü orası soğuk olduğu için buraya geliyor. Daha büyük böyle delikanlı olunca belki kabul etmeyecek buraya gelmeyi. Belki diyecek anne ben orada kalacağım diye. Oraya da belki hani geçeriz. Geçmesek bile oraya da onun için bir soba kurarız. Akşamları böyle bir kere yakarız.
Belki Elif de istemeyecek. Yani çocuklar istemeyince hepimiz gideriz belki, bilmiyorum. Nasip ya. Şu anlık duruyoruz. Sonuçta fark etmiyor. Orası da bizim, burası da bizim arkadaşlar. Sonuçta değişen bir şey yok yani. Orada kalmışız, burada kalmışız. Bir de burası köy yeri. Kiraya verme gibi bir şansımız yok. Bir şansımız yok derken yani nasıl oluyor? Çarşı gibi çok yoğun kira soranlar yok. Bir de olsa bile değmez. Evim büyük mesela. Burayı zaten kiraya veremeyiz. Burada kim oturacak? Ev küçük. Mobilyaları sığmaz zaten. Mesela öndeki evi mesela kira muhabbeti olsa diyecek köy yeri mesela, istediğin fiyatı vermez. Köy yeri diyecek. Ama köy yeri ama benim evim kocaman, yazık. Kiracı senin istediğin gibi kullanmaz, senin gibi acımaz yani. O yüzden köy yeri diyecek. İstediğin fiyatı da vermez. Hem de gerek yok. Yani bahçenin içinde yabancı biri. Hiç gerek yok. Rahat her yer, her yer rahat yani şimdi. Mesela bir kiracı olsa ister istemez rahatsız olursun yani bahçede yabancı biri. Bahçede yabancı birinin çocukları. Hafta sonları mesela mangalımızı yapıyoruz. Bahçelerde oturuyoruz. Kiracı oldu mu bu kadar rahat takılamayız. O yüzden gerek yok. Bazen amcamın oğlu soruyor kiraya ver, niye vermiyorsun, ver falan. Gerek yok ya. Bence hiç gerek yok. Hiç aklıma bile gelmiyor yani kiraya vermek. Şimdi ben buna bir soğan doğrayayım. Biraz da soğanla pişsin. Biraz da soğanla pişsin arkadaşlar. Ben gideyim balkondan soğan alayım. Şöyle soğanını doğradım arkadaşlar. Dedim karıştırmadan arkadaşlarıma da göstereyim. Şöyle. Bu böyle kavrulsun. Biraz daha sıcak su ilave edeceğim. Çünkü piştikçe suyunu çekiyor. Şöyle suyunu çektikçe su ilave edeceğim ki lokum gibi olsun. İndirmeye yakın kekik koyacağım arkadaşlar. Başka da hiçbir şey koymayacağım.
Etim oldu arkadaşlar. Artık kapatıyorum. Şimdi yoğurdumu koydum sürahiye. Şöyle köpüklü bir ayran yapalım. Elif'in yemeği hazır arkadaşlar. Şöyle köpüklü ev yoğurdundan ayranını da yaptım. Elif'e afiyet olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.